Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı sabahlar. yirmi üç Ekim iki bin yirmi üç Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarı'ndayız. Hayvan pazarımız e, dört aydır kapalı olduğu için e, çekimler yapamıyorduk. Hatamız affola. Şu an için pazarımız açıldı bugün itibariyle. Ondan sonra inşallah pazar açık olduğu sürece Çorum Canlı Hayvan Pazarı, Sungurlu Canlı Hayvan Pazarı videolarıyla yayınlarımıza devam edeceğiz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan elimden geldiği kadar sizler için güzel fiyat araştırması yapacağım. Pazarımıza gelen ırkları, çeşitleri çekeceğim. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol dayı.
Ne getirdik? Neler var?
Dayı. Aa, o, onlar,
Şu siyahlar ne?
Aman onları.
onlar kuzu. Romana, Romanov kuzu.
Romanov kuzu.
Koyun.
Fiyat, fiyatlar koyun mu onlar, kuzu mu?
Koyun koyun.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlarda dört buçuk beş civarı.
dört buçuk beş civarı.
Evet.
Keçilerin fiyatlar.
Keçilerde üçer lira.
Romanov koyunlar böyle küçük mü oluyor?
Böyle boyu kısa oluyor da üçer dörder kuzu yapıyor. Yediye kadar kuzu yapıyor bunlar.
yediye kadar. Bunlar normalde erişkin e, koyun boyutunda öyle mi?
Evet.
Hmm. dört buçuktan beşten başlıyor diyoruz.
Evet.
Alım satım yaptık mı?
Yaptık.
Yaptık. Oğlakların fiyatları nasıl abi?
Üçer lira oğlakların fiyatları.
Oğlakların fiyatları üçer lira.
Kaba kısmı üç buçuk, dört, dört buçuğa kadar var.
Evet. Bu Romanov koyunları sürekli sizde bulunuyor mu?
Alım satım.
Alım satım. üç yavru, dört yavru, yedi yavruya kadar veriyor diyoruz.
Yedi yavruya kadar veriyor.
Bu bölgeye uyum sağlıyor mu peki? Bu bölgenin iklim şartlarına.
Uyum sağlıyor. Esasında Romanya bölgesinden gelme bu yurt dışı hayvanı. Rusya'dan geldi, Ankara Kazan'da çiftlikte yetiştirildi.
Et verimleri nasıl bunların?
yirmi beşer kiloya kadar et verimi var.
yirmi beşer kiloya kadar et verimleri var. Şu anda üç tane dişi var elinizde.
Evet.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun, pazar olsun,
Allah razı olsun.
Çek dayı, mazot kırk milyon.
kolay gelsin abi.
Mazot kırk milyon. Bak pazara gelemez olduk.
Kaç lira mazot?
kırk lira kırk.
Vallahi ben de başka pazarlara ben de gidemiyorum şimdi.
Araba yakıyor üç lira.
Yakar.
Evde yatacağız bundan sonra. Bir yere git.
Yakar, hayırlısı olsun.
Sağ ol dayı.
Adem Bey kolay gelsin.
Sağ ol Murat abi.
Hayırlı işler, pazar olsun. Ne yapıyorsun?
Şu üç olan ne diyorsun abi ya?
Allah razı olsun. İyiyim abi, sağ ol.
Ne aldın ne sattın?
Sen ne yapıyorsun?
Beşini al onların usta.
Ben bir şey alıp satamadım bugün.
Üçü yarıyor ya.
Ee, arabayı rekteveye soktuk.
Üç bin ikişer lira götür.
Bakım yaptırıyoruz.
Hayırlısı olsun. Pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Hayırlı işler olsun.
Elimde hazır hayvan var. Hayvan var da araba bozulunca el arabayı yaptırak da sağlam çıkak yola.
Peki İban burada. Ne abi Murat abi?
Hayırlısı olsun, iyi demişsin.
Allah razı olsun.
Kolay gelsin, pazar olsun.
Selamünaleyküm. Aldık mı abi?
Yok abi tartacağım.
Kaç kilo gelir o?
elli beş lira.
elli beş ne gelir?
Hakaret kaçıracak.
Evet, elli beş gelir dedi. Bakalım.
elli sekiz kilo.
elli sekiz kilo. Ne istiyorlar buna?
Buna beş buçuk diyorum abi.
Beş buçuk diyorsun.
Abi seksene.
Evet.
Abi şunu bir geri al geri.
Maşallah maşallah. <laughs> Evet, elli sekiz kilo geldi, beş buçuk lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Gökhan dayı götürüyor.
Pazarlığı var, bana geçeyim. Pazarlık yapmaya geldik. Bir pazarlık yapın da adam da bir video çeksin.
Varsa biraz ver. Param varsa yoksa on iki lira ver para.
Şimdi pazarlığımız var. Şurada çay.
Hayırlı işler, pazar olsun. Neye pazarlık yapıyoruz acaba?
Geçilere yapıyorlar abi.
Hepsine.
yirmisini alayım ben. yirmi dört
Buraya koy. La dördünü ben dedim.
La satan bize.
La ben ne yapayım dördünü abi?
Lan sen için konuşma. Dördünde böyle onun ucuz.
on ikinci ayda ver beşer liraya hayırlı olsun.
Abi ya.
Ha, uç. Ulan zaten iyisini kaçıra verdin, canı sağ olasın.
Kaça götüreceksin abi? on ikinci ayda ver paramı.
Üçer buçuk lira abi bana. Hiç aşağı tutamayayım abi.
Kaça?
Üçer buçuk.
Ha yok abi.
Ha.
Beş tane gitti lan buradan beş. Ne de var seçilmiş?
Abi daha çok da var gitti.
Yok.
Yok lan beş tane abi bu aldı zaten.
Dört.
Altı gitti, dördünü sen aldın.
Ha, dördünü bir de.
Birisini Arif abi aldı, birisini de
Kardeşim seksen dört lira.
Ne abi?
seksen beş Kaç lira lan?
Yok abi lan yok.
Kaç lira?
Yürü.
Ya sen şu adama beş bin lira geçiverdim ben nasıl sana buraya öyle şey? Evet, paraya bekliyorum. Para. Seçkin sen bu da ekmek yersin.
Abi yerim de zehirle zehirle yerim.
Yeme.
Vallahi.
Zehirle zehirle yersen paramı verme. Allah. Zehirle zehirle para istemiyorum.
Bin lirasını silerek doksan beş olur abi.
Neden abi kaç para?
Dörtlerde.
Kaç para tutuyor?
doksan altı tutuyor, doksan
Lan üç bin sekiz yüz lira
yüz yapsak ne olur bu garibe?
Yok abi.
Tut la. Tut seçkin.
Abi, O davarla bu davar arasında karlı daha var.
Seçkin tut. Seçkin tut.
Abi verirsen hariç bir şey yok.
Seçkin yüz liraya hayırlı olsun.
Hareket.
Allah utandırmasın.
Yok abi. Verirsen öyle. Kaç var?
Seçkin.
Alamam abi. Ben onun derisini doldururum.
Bir şey de ben söyleyeceğim.
Seçkin.
Şöyle kurban da.
Söyle söyle pazarlıklarını bitir.
Bak ekmek yersin.
Bir dakika durun arkadaşlar.
Abi yenecek bir davar değil doğru.
Ama Vallahi bir dinle dinle.
Lan seçkin.
Bu da var emek istiyor.
Yabancı değilsiniz ben anladığım kadarıyla. Bu arkadaş iki lira bırakıyorum doksan sekiz lira.
Yok abi verirsen doksan beş lira. Şöyle kuruş desen çıkmaz.
doksan sekiz lira. Bırak on iki liraya kadar bırak.
Abi, on ikinci ay yarın duracak bir gün.
Sen
Ben Allah için Bunda ekmek var.
Abi yarın duracak bir gün o gün.
doksan sekiz.
Ne ya?
doksan sekiz.
Abi ben doksan beş
La olsun hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
La hayırlı olsun.
Adam kırma
Korkma la.
Verirsen oradan. Ben Dörderi geçiyor abi.
La korkma, korkma.
Ben korkarım.
Vallahi korkma.
Dörderden ne tutuyor bu da var?
doksan altı tutuyor abi.
doksan beş lira abi.
on iki liraya kadar
Dörder, dörderden,
La on ikinciye kadar bekliyorum.
üç bin sekiz yüz lira satan davara bak ya.
Ya o da var, kuzdacı da var abi. Ben biliyorum.
Beni- beni dinliyor musun?
Bana Bayram emmi akşam videosunu attı, ben almadım.
Beni, beni bir dinliyor musunuz? Dörderden ne tutuyorsa kaldırma, takma falan yok, hayırlı olsun.
Aynen öyle.
doksan beş lira. Vallahi iyi bu davar.
Ya bir liraya beni kırıyor.
Devam devam sen öyle de öyle de öyle de.
Tamam hayırlı olsun.
bir lirayı verir doksan beş hadi. bir lirayı ver şu kıza.
Ver sen ver, ben neye vereyim? Benim param var.
Para.
Daha biraz sonra vereyim abi paranı.
He?
Biraz sonra paramı vereyim. Daha ben oradan beş kuruş para almadım.
Alan, alan satan alan satan hayrını görsün. Şimdi kaç taneye kaç aldık?
Abi dörderden işte doksan altı milyar.
Tane başı dörderden.
Tane başı dörderden doksan altı on iki.
altmış kiloluk da var, altmış kiloluk.
on ikinci ay vadeli mi?
Evet.
Alan satan hayrını gör.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
İsteyecek.
Pazar olsun. Bitti, pazarlık bitti. Evet, alan satan hayrını görsün. Evet, bunlar kimin acaba? Bu davarlar kimin acaba? Evet, burada güzel davarlar var ama tabii ki sahipleri başlarında olmadığı için fiyatları soramıyoruz. Güzel keçi davarları var. Hocam davarlar kimin? Sizin mi? Alındı mı? Ben video çekim yapıyorum. Fiyatları? Bana beni.
Satılır mı bunlar abi?
Satılmış.
Kaç ara?
üç bin sekiz yüz.
üç bin sekiz yüz lira satılmış. Alan satan hayrını görsün. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi. Kolay gelsin.
Şu arkadaşlara bak ha.
Aziz satacak mı geçe?
Kırmızıyı soruyor. Kırmızıyı soruyor.
Satmıyorlar, satmıyorlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler, pazar olsun. Kuzular kimin acaba? Sahibi yok başlarında. Evet, kuzuların sahipleri başında olmadığı için fiyatları alamadık. Bakalım, dolaşmaya devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Oğlaklar kimin, dağlar kimin?
Bizim bizim dayı.
Ne istiyoruz? Fiyatlar nasıl?
Üç buçuktan tut da beşe kadar var.
Üç buçuktan tut da beşe kadar var. Ee, şey mi? Satış yaptık mı?
On kadara sattık.
Hayırlısı olsun, hayırlı işler olsun.
Sağ olasın.
Pazar olsun, kolay gelsin. Mehmet emmi nereye gidiyor Mehmet emmi? Nerede senin tezgah? Allah'a şükür, hamdolsun. Nerede senin tezgah?
Ben yukarıdayım. Yukarı sattık, geri gidelim. Yukarı başta ne örüyorsun? Nasılsın?
İyilik abi, Allah'a şükür, hamdolsun. Ha, çek, pazar açıldı, çekim yapmaya geldik. Hayırlısı olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olasın.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlar kimin acaba?
Evet abi.
Fiyatlar alabilir miyiz davarları?
Fiyatlar abi e, hangisini soruyor?
Hepsini ben YouTube'a video çekiyorum ben.
Abi hepsini soruyorum ben de.
Yani
altıdan başlıyor, yedi, sekiz, dokuz, on, on beşe kadar gidiyor koçlar, tohumluklar.
Koçlarımız, tohumluklarımız on beşe kadar gidiyor dedik.
Ya hakiki onların yani ete girmez de tohum olduğu için.
Evet, onlar on beşe gidiyor. Bunlar?
Bunlar da normal altıdan başlıyor abi, beşten başlıyor, beş.
beşten altıdan başlıyor. Bunlar e, kuzulacı mı abi?
Yok, kısır geçi bunlar, etlik.
Kısır geçi etlik, beş buçuk altıdan başlıyor.
Evet.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Satış oldu üç beş tane.
Hoş bulduk, kolay gelsin. Abi teşekkür ederim. Pazarlar kapalı olduğu için görüşemedik abi.
Bu dayıma buraya satak diyor, satamıyor mu?
Buna verek diyor. Almıyor.
Evet abi, pazarlığınızı çekeyim yani. Gelmişken pazarlığınızı görelim.
He, pazarlığı çekeceksin dayı. Kaç alacağım burayı? He?
Hepsini mi?
Hepsini alacaksın yarısını bölücü.
Sen iste iste.
Burayı mı?
He.
Altışar al dayı üst üstüne hepsini. Boşla hariç.
Altışar olmaz ya. Beş, beşer de beşer.
Kaç? Beşer deyince zarar ediyorum dayı.
Beşer alayım de alayım de.
Ya, zarar ediyorum ya. Dayı sen de beni ben yakma değil mi?
Bu iş pazarlık olur. Koçlar hariç dedin şimdi.
Bu ha, koçlar hariç dayı.
Ortalı hariç bak.
Koçların pazarlığı farklı.
Tamam.
Geçileri değil geçileri.
Beşler hariç de, tamam, geçiler deyince az bu iş pazarlık olur.
He, pazar. Geçlere de baksana.
Olur değil mi?
Geçlere de çok güzel geçlerim var. Seçme.
Geçiler.
Geçileri çek geçileri.
Pazar, pazarın birincisi geçiler.
Tabii geçiler çok güzel geçiler de o da iyi fiyat veriyor yani. De diyor yani. Bir bakın.
He. Yedinci bu dört buçuğu alacak o zaman. Beni yaktı o zaman dayı.
Beşere verek beşere Tunç abi.
He?
Beşer alın verin lan. Alsın abi beşere.
Beşeri bitirin bu işi beşere.
Altışar, altışar, altışar.
Beşere lan.
Altışar.
Beşer hadi beşer.
Ver abi la.
Altışar, altışar. Altışar dayı ya.
Yok.
Dayı ortayı bulsanız bir ya. Pazarlığı yapan da yok kimse.
Abi beşere bitirin beşere.
He?
Ya beşeri hemşerim iyi.
Adam niye beşer yanınızda diye adam beşer alın verin diyor.
Beşere, beşere az abi ya.
Az değil az değil.
Ya bu pazarın, bu pazarın bel kemiği beni yakman bu kadar olma ya.
Tut lan Sefa beşere tamam.
Beni yakman ya.
Vurun vurun.
Kaçta var ya?
Hepsine altışara diyorum göt dedim.
Hepsini toptan alıyor.
Tamam.
Koçla hariç.
Sen şimdi altışar deyince hepsi altışar olmaz. Sen
Olmaz. La beşer alın verin la.
Dayı beşer buçuk olsun neyse dur.
Onların niyeti beşer
Şuna dediğimi yapın ya.
Ha beşer buçuk kardeşim bir şey daha.
buçuk da. İyi hadi beşer buçuk.
Ha kardeşim. Ha.
Hayırlı uğurlu olsun.
iyi alan satan hayrını görsün.
Ver parayı bismillah Allah.
Beşer buçuğa keçiler satıldı.
Dayım parayı görsün mü? Versene parayı. He?
Hayırlı işler olsun, pazar
Sağ ol
Allah razı olsun dayım, çok
olsun.
abim sağ ol, işin rast gelsin.
sağ ol.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Çay ikram edebilirim.
Pazar olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çekimlere devam edeceğim.
Yayınlar yayınlar.
Abim he.
Ee, YouTube'da yayınlıyorum. Murat Gürgil, Çorum Hayvan Pazarı olarak yayınlıyorum.
He he biliyorum.
Ee, büyükbaş, küçükbaş ayrı ayrı günlerde yayınlıyorum. Bu hafta içinde yayınlarım yani.
Allah razı olsun. Çok sağ ol. Hadi. Allah kolaylık versin.
Cümlemizin. Hayırlı işler, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. iki üç gün içinde yüklerim.
Koçların koçuna baksana sana olan hayvancı. Koçu da güzel.
Evet, gördüğümüz gibi keçilerimiz de güzel. Alan satan hayrını görsün. Selamun aleyküm.
Selam abi.
Hayırlı işler abi, pazar olsun, kolay gelsin. Davarlarımızın fiyatları nedir? Fiyatları sorabilir miyiz?
Abi koyunlar, kısır koyunlar var, kuzular var.
Kuzuların fiyatları ne abi?
Kuzular dört, dört buçuk. Koyunlar e, yedi, yedi buçuk.
dört dört.
Sekiz, sekiz buçuk, ona kadar değişiyor abi.
Satış yaptık mı? İşler nasıl?
Çok şükür düşük abi. Çok şükür düşük.
Çok şükür düşük diyoruz.
Düşük abi.
Fiyatlar da yüksek gibi geldi biraz.
Hayvanlar da yüksek abi. Kilogram bakımından hayvanlar da yüksek.
Maliyetler yüksek diyoruz.
Aynen, aynen.
Hayırlısı olsun. Hayırlı işler olsun. Pazar olsun. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Pazar olsun. Davarlar sizin mi hocam? Değil mi?
Küçük başların çoğu sahibi başlarında yok. Fiyatları o yüzden alamıyoruz. Bakalım şuradaki koyunları alabilecek miyiz? Selamünaleyküm. Koyunlar kimin acaba? Bunlar kimin? Evet, burada da bir grup davar var. Erkek dişi karışık. Onları da fiyatlarını alamadık. Şöyle bakıyoruz. Bu şekilde de var. Fiyatları alamıyoruz. Sahipleri başlarında olmadığı için davarların fiyatlarını alamıyoruz. Evet değerli takipçilerim, YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Çorum Hayvan Pazarı, Sungurlu Hayvan Pazarı açık olduğu sürece inşallah YouTube kanalımıza videolar paylaşmaya, çekmeye devam edeceğiz. Çekim yapmadığımız zaman, video paylaşmadığımız zaman için kusura bakmayın. Maliyetlerden dolayı başka şehirlere gidemiyoruz. Çorum Hayvan Pazarı da dört aydır Kurban Bayramı'ndan beri kapalıydı. Uzun süredir kapalı olduğu için başka illere de gidip çekim yapamadığımız için video yüklemeleri yapamadık. Bundan sonra inşallah devamlı yükleme yapacağız. Hatamız varsa affola. Sizlerin değerli yorumları, beğenileri benim için çok önemli. Kanalımıza abone olursanız, beğeni ve yorumlar yaparsanız kanalımız bizim için daha iyi büyür. Bu da her açıdan fayda sağlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Selamünaleyküm. Ne kadardı bunların fiyatları? Beşer buçuk. Bunlar ne abi? Akkaraman. Dişi mi bunlar, erkek mi? Dişi toklu. Gebelikleri falan var mı? Yok, boş. Satış yaptık mı? Satış yapmadık. Hayırlı işler olsun, pazar olsun abi, kolay gelsin. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.